Selamlar. Borsa İstanbul sezonunu açıyoruz. Sepetimi açık yüreklilikle paylaşacağım bu video serimde. İlk paylaştığım Indes tavan açtı paylaştığım günün ertesi günü ve bugün bir bilanço açıkladılar bomba gibi. Bilanço öncesi aldım hisseyi. Risk aldım ama tutmuş gibi görünüyor. Şu an 3 hissem var. Indes ve şu an açıklayacağım Tav. Ve bir hissem daha var ve seneyi de 4-5 hisseyle, tabii trade'leri, günlük trade'leri saymıyorum, kapamayı düşünüyorum ve onların hepsini de bu video serisinde paylaşacağım. İkinci hissem Tav Havalimanları. Pandemi döneminde pandemiden dolayı en çok hasar gören ve ucuz kalmış 3 hisse videosu yapmıştım. Onun da linkini koyarım. Orada da TAV'dan bahsetmiştim. Hadi gelin beraber bakalım neden Tav benim portföyüme girdi. Şu anda var. Hatta çoğunlukla Tav var ve almaya devam edeceğim. Tav Havalimanları. Tav Havalimanları havalimanı işletmeciliği yapıyorlar. Komple havalimanını alıp işletiyorlar. Çok komplike bir iş. Tabii ki de pandemiden dolayı çok çok zarar gördüler ve bu sene deli gibi zarar açıklıyorlar. Hani devlet katkı vermese belki de biteceklerdi. Ama ben şuna güveniyorum. Pandemi birazcık normale döndüğünde Tav kendine gelecektir. Neden buna da güveniyorum? CEO'ları çok sevdiğim bir adam. Bakın Indes'te de buna dikkat etmiştim. Bu yönetim kurullarına dikkat etmek lazım. Indes'in de genel müdürü bir kadındı ve TAV'ın da genel müdürü çok çok iyi bir adam. İsmini şu an aklıma gelmiyor ama röportajlarını kesinlikle dinlerim. Ve Tav Havalimanları aslında benim 2020 portföyümde gerçekten yani o zamanlar işte 2019'un sonlarında 2020'nin başlarına böyle TAV'ı yine biriktirmeye başlamıştım ve hedefim gerçekten şeydi yani. O zamanlar bile 20 lira olan hissenin, şöyle de bir açalım. Şuralardan pardon. TAV'ın grafiğindeyim değil mi? Evet. Bakın şuralardan bahsediyorum. Şöyle yani şuralarda bile diyordum ki hani ben bu TAV'ı alırım ve 50-60-100 lira hedefiyle alırım diyordum ama karantinadan dolayı, pandemiden dolayı tabii ki de dibi gördü Tav. Ama herkesin malumu ulaştırma sektörü yürüyecek. Peki neden yürüyecek? Benim için Tav tekel olma potansiyeli içeren bir şirket. Nedir tekel olmak? Yani bu işi, havalimanı işletmeciliğini dünyada en iyi yapacak firma olmaya aday bir firma benim gözümde. Bu bir. İkincisi şu an bunlar havalimanları 14-15 tane havalimanları var. Tam sayı bilmiyorum ama 14 olması lazım.
Ve bunlardan en önemlisi Kazakistan'ı aldılar 2020 başında ve çok çok büyük bir yatırımla aldılar ama hiç faydalanmadılar, hiç kâr etmediler. Ve hedefleri de Afrika'nın şu orta kısmını da almak. Ve zaten şu an haritada görüyorsunuz tam dünyanın ortasına konuşlanmış durumdalar. Afrika'nın üst bölgesinde alırlarsa ki bir şey daha var. Buralar hep gelişmekte olacak ülkeler. Yani şu yukarı Avrupa buralara gelip buralardan artık buradaki pastadan pay almak isteyecek binlerce iş adamı var. Bu ne demek oluyor? Bu ulaştırmanın buralarda çok daha fazla artacağı demek oluyor. Bu ne demek oluyor? Büyük havalimanları demek oluyor. Bu büyük havalimanları da ne demek? Bu işi profesyonelce yapacak insanlar demek. Ve Tav gerçekten bu Afrika'da zaten adı olan bir şirket ve bence referansla buraları komple Tav Havalimanları kapabilir. Bir başka neden, Tav Havalimanı sadece havalimanı alıp işletmiyor. Aynı zamanda havalimanı yazılımları da yapan bir firma ve yazılım ekipleri var. Yani sadece havalimanı işletmeciliğini alamadılar mı? Ama havalimanlarına yazılım da satabilirler. Ki yazılımın da doğru bir yazılımın da nasıl karlı bir iş olduğunu zaten herkes biliyor. Şimdi bilançolara bakınca tabii FK'sına, FDF öyküne falan bakınca tabii ki de kötü durumda. Adamlar büyük zarar ediyorlar. Ama korona birazcık normale döndüğü an Tav gerçekten bunların üstesinden gelebilecek. Şimdi peki şöyle bir genel BIST 100'e de bakalım. Peki Tav üstesinden gelecek de işte 20 liraymış kaç lira olabilir ki falan derseniz bakın bu da Borsa İstanbul'a da birazcık bahsedelim. Dolar bazlı Borsa İstanbul grafiği bugünkü muhteşem yükseliş ve doların düşüşüyle tam %5.4 yükseldi. Ve bakın nereden geri döndüğüne çok dikkat edin. Şu 500 dolar civarlarından gelen düşüş trendini kırdı ve bakın buraya tekrardan geldi ve bunu artık herkes bilir ki bu buradan tekrardan yukarı çıkacak. Yani TAV'ın birazcık kendini toparlarsa ve bizim endeksimizin de 300 dolarların üstüne çıkma potansiyelini düşünürsek ki bugün Çin'den sonra büyüyen bir yani bu biliyorsunuz bizim ülkenin büyümesi birazcık garip oluyor ama kamuoyunda bakınca yabancı yatırımcının gözünde dünyada iki ülke pandemi döneminde büyüdü. Birisi Çin, birisi Türkiye. Tamam, biz içte biliyoruz bu büyümenin kredilerle olduğunu, sıkıntılı olduğunu ama büyüdük mü büyüdük. Bu yabancı yatırımcıyı çekecek bir şey. Ulaştırma sektörü çok yüksek, büyük potansiyele sahip. Burada herkes tabii ki de en büyük marka Türk Hava Yolları'nı konuşacak ama ben TAV'ın Türk Hava Yolları'ndan daha ön plana çıkacağını düşünüyorum. Neden? Mesela Türk Hava Yolları'nın en büyük geliri business class uçuşlarda. Ama artık bence business class uçuşlar Yolları'nın eski seviyeye gelmesi, pandemi döneminden önceki seviyeye gelmesi bence uzun vakit alacak. Bu arada Türk Hava Yolları'nın da potansiyelli olduğunu ve yükseleceğini düşünüyorum. Ama bu pandeminin uzun süreli etkilerini ben Türk Hava Yolları'nın daha fazla yaşayacağını düşünüyorum. O yüzden de ulaştırma deyince benim gözümde Tav o daha ön plana çıkıyor. Ve bu FK FAVÖK'ler toparlamayabilir ama bu FK FAVÖK olayına da çok takılmamak lazım. Ben ona da çok takılmıyorum. Sonuçta hisseler 2-3 sene öncesini sonrasını fiyatlıyor ama sen FK FAVÖK'e anlık karar veriyorsun. Alın size de bir örnek. Bugün Gözde bir bilanço açıkladı. Bakınca bir önceki çeyrekteki bilançosuna bakınca, yani 2020'nin 3. çeyreğindeki bilançosuna bakınca ne derdin? Bu adamlar zarar etmişti. Değil mi? Yani bakınca FK FAVÖK'ü naldı yani. Ama şimdi ne oldu? 1.47 oldu. Adamlar 1.7 milyar kar açıkladılar. TAV'da öyle bir bilanço gelir ki bundan 2-3 sene sonra muhteşem bir bilanço açıklayabilir. Açıklamayabilir. Yani bu korona devam eder, pandemi devam eder ve biz eğer geçtiğimiz kış gibi bir kış daha yaşarsak da belki de TAV batabilir. Çünkü zararları milyar dolar, 2,5 milyar dolar mı ne zarar açıkladılar. Hatta şöyle bir bakalım. Şöyle. Abi satış gelirleri, satışların maliyeti, dönem zararına bakın. 2.2. Burada da 1.5 var. Burada da 1.5 var. 1.5, 3, 5 milyar dolardan, 5 milyar TL'den fazla zarar ettiler. Hani batabilirler. O yüzden bunları direkt yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Ben, yani eğer bir dahaki kışa da böyle gireceğimizi düşünüyorsak almayın. Kendiniz araştırın. Ama TAV gözleminizde olsun. Benim hisse sepetimdeki ikinci hisse de Tav Holding'tir. Tav Havalimanı işletmeciliğidir. Ülkenin de kötü durumlarda ki sahip çıkıyorlar. Hani TAV'ın batma lüksü yok bu ülke için. Türk Hava Yolları bu ülkede batamaz. Bizim zaten ekonomimiz pamuk ipliğinde. Sen Türk Hava Yolları gibi, Tav Holding gibi büyük şirketlerin batmasına izin veremezsin. Devlet de destekleyecek. Devlet destekleyecek ne demek? Aslında biz vergilerimize desteklemeye devam edeceğiz. Ve TAV dünya markası olur. Bundan 2-3 sene sonra da bu videoyu izleyip tebessüm ederiz diye umuyorum. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarda tartışalım. Hazır abonem de az. Bol bol vakit ayırabilirim sizlere. Teşekkür ederim.